Bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarım var ama çekinceleri de var aynı zamanda. Çok fazla radyasyona maruz kalır mıyız? Ya da bu bizim gelecek yaşamımızda ömrümüzü kısaltır mı? Gibi soruları var. Yani bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarıma ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz? Ya da kimler çalışmalı?
Ya ben şunu söyleyeyim. Önce sadece bu radyasyon için değil, insan bilmediği şeyden korkmalı. Yani tabii ki ben 1986'da kararımı verdim. Ben mühendis olmayı kafaya koymuştum. Ve hani nükleer enerji mühendisi çok da cazip gelmiş. Nükleer santral yok, Çernobil oldu. Tabii radyasyon nedir? Çünkü insan neden korkuyor öncelikli olarak? Dokunamadığı, hissedemediği, göremediği, tadamadığı o beş duyunuz çalışmıyorsa ondan korkarsınız. Karşı taraf karanlık. Ama şimdi belli bir şekilde okuma, anlamaya, pratiğini yapmaya başladığınız zaman yani bir takım enstrümanlar, cihazlar geliştirmişsiniz. Radyasyonu tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani dozun ne tür bir etkisi var, nerede ne kadar doz alacaksınız ve bunu ölçebilen cihazları yanınızda taşıyorsunuz. Dolayısıyla bu aşamadan sonra yani belli bir mesleki eğitimi aldıktan sonra böyle bir korku taşımanız anlamsız hale geliyor. Yani bu dediğim gibi hani uçak korkusu olur kişinin, uçağa binemez ama bugün baktığınız zaman yani her yere bugün şehir merkezine uçakla gitme imkanı olsa uçakla giderim. Niye? Olasılığı, kaza olasılığı ve ölüm olasılığı en düşük taşıma aracı uçak. Yani bir sürü teknolojik alet var havada. Acayip bir şey ama baktığınız zaman olasılık en düşük orada. Teknolojiyi tanıdıkça, bildikçe bu görüş farklılaşır. İkinci husus ise ben hani samimi konuşmak gerekirse insanların hani nükleeri, ne bileyim fiziği, matematiği, asıl olan şey insanın en sevdiği şey, en keyif aldığı şey. Yani eğer fiziği seviyorsanız, matematiği seviyorsanız nükleerde bu alt disiplinlerden bir tanesi. Yani nükleer enerji mühendisi olacağım, bununla çalışacağım dediğiniz zaman bu belli şeyler yani nükleer fizikle ilgili, makineyle ilgili, inşaatla ilgili, efendim söyleyeyim elektronikle ilgili birçok alt disiplini barındıran bir husus. Ama bundan önce öncelikli olarak kişinin önce bu şeyden, branştan, bu şeyden, mekanizmalardan, disiplinden zevk alması gerekiyor, keyif alması gerekiyor. Spesifik olarak da yani kişi tercih etmeli mi? Bu tabii yine tekrar samimi söyleyeceğim. Bu piyasadaki arz talep durumuna da bağlı bir olay. Yani yarın üniversite bittiğinde ben ne yapmayı istiyorum, hayatla ilgili ne istiyorum? O kişinin kendi vereceği bir cevap.
O zaman yine bu kariyer seçimiyle alakalı neden bu bölümü seçmeliyiz çalışmak için ya da okumak için?
Tabii. Yani ben hani kendimden cevap verecek olursam öncelikli olarak lisede fizikten oğlum da üniversite sınavına girecek şu anda. Yani tıpla mühendislik arasında Türkiye'nin gerçeklerini de göz ardı etmeyelim. Baktığınız zaman fevkalade mühendislik istiyor. Ama bir taraftan da mecburen diyorsunuz. Çünkü okul bittikten sonra piyasada ne kadar maaşa veya nerede iş bulurum soru oraya geliyor. Dolayısıyla şuradan bakmak, şu zaviyeden bakmak gerekiyor. Türkiye'de bir nükleer enerji santral projesi var. Akkuyu projemiz var. Bu ister istemez nükleer santral olarak değerlendirmeyin. Yani yaklaşık 350 kişi çalışıyor bir ünitede. 4 ünite olacak. Ne yapar? 1200 kişi bir 8 saatlik şeyde diyeyim, mesaide 3-8-24 saat çalışınca 3500-4000 kişiye istihdam sağlayabilecek bir yer ama bunların dediğim gibi yan sektörleri, yedek parçası, osu busu devasa bir sektör ortaya çıktı. Yani Rusya'da sadece nükleer adanmış Moskova Üniversitesi 4500 öğrencisi var, enstitüleri var. Çalışanlar Fransa'da keza. Sektör kendince bir takım alanlar otomatikman doğuruyor. Dolayısıyla öncelikli olarak bakmamız gereken şey 3 sene sonra, 5 sene sonra nükleerde en azından istihdam ve parlak bir alan olacağını düşünüyorum. En azından bu benim kanım. İkincisi de dediğim gibi en önemli şey fen bilimleri, pozitif bilimlerle ilgili uğraşmayı sevmek gerekiyor. Yani şimdi laboratuvara girdiyseniz, keyif aldıysanız, azıcık laboratuvar tozunu yuttuysanız orada bir kendinize es vermeniz gerekiyor.